Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü dersimizde sizlere Twinmotion iki bin yirmi iki nokta bir Preview versiyonu ile birlikte dış mekanda ufak bir bina üzerinden hızlı bir görselleştirme yapacağız. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz derslerde eksikler, gedikler, atladığımız konular olabilir. Burası bizim hızlı bir şekilde ders anlattığımız yer. Şimdi uzun uzun ders çekmeye başladığımızda bazı arkadaşlarımız hani şöyle oldu, böyle oldu, hani bazı kısımlar, eksik kısımlar da bize belirtiyor ama şimdi ders çekildiği için bazı kısımları zaten biz öteliyoruz. Yani üzerinden hızlı bir şekilde geçiyoruz. Siz kendi projenizde daha detaylı bir şekilde geçin. Yani biz burada yüzeysel bir biçimde gösteriyoruz. Yoksa ben burada ders setlerini çekmeye başlarsam bir dış mekanı veya herhangi bir sahneyi oluşturduğumda o sahne en az on part diliminde bir sahne olacak. Teker teker o işe girmek için zaman yeter, zaman e, gerekiyor. Ve e, YouTube'da da zaten çok uzun uzun videolar çok fazla izlenmiyor arkadaşlar. O yüzden e, yapmış olduğumuz videolarda eksikler olabilir. E, bazı atladığımız kısımlar olabilir. Onları görmezden geleceksiniz ve ana hedefe doğru yol alacaksınız. Ana hedef nedir? Sizin programı kullanma beceriniz. O yüzden şimdi bu sıralar biliyorsunuz Twinmotion'a yüklendik. Çünkü çok güzel bir özelliği var. Path Tracing özelliğiyle birlikte hızlı bir şekilde bize dış mekanda ve iç mekanda renderlar veriyor arkadaşlar. Şimdi import kısmına bastığımızda open diyoruz ve kendi e, projelerimizden yapmış olduğumuz arkadaşların bize verdiği orijinal modellerden e, ve kendi modellerimizden kullanıyoruz arkadaşlar. Gidelim şeyimizi bulalım. Hmm, dosyamızı bulalım. Lumion ve Twinmotion demiştim. Şuraya villa bir aç diyorum. Klasik bir villa, kademeli bir mimari yapısı var. Hızlı bir şekilde render almak için ideal bir e, render motoru Twinmotion. Biz de buradan bu binayı kullanarak render alacağız arkadaşlar. Kendi içerisindeki kaplamaları kullanabiliriz. E, kış, yağmurlu hava, kış hava gibi güzel şeyler, çeşitli şeyler yapabiliriz. Mesela buradan ilk başlarsak eğer, ilk başlamamız noktasında mesela şu kısımdan arkadaşlar, materyal kısmına geldiğimizde glass yazan kısımdan e, ilk önce camlarımızı bir değiştirelim. Mesela şu daha böyle yansımalı bir e, cam biçimine geçsin ve bu şekilde daha etkili bir e, yöntem olacaktır arkadaşlar. Şuraya bakalım bir. Evet, bunu da değiştirmiş olduk. Burada kış evi gibi bir oda var. Burada herhalde sanırım kışın oturmak için ideal bir bahçeyi görüyor. Şu bahçeyi görüyor. Öyle bir şey yapmışlar. Ee, güzel bir yapı. Şuradan da garaj kısmına giriş var. Şuraya da bir araç koyabiliriz. Şuraya asfalt olur. Hemen asfalt kısmımıza gidelim arkadaşlar.
Evet, aslında yeni başlayanlar için ufak bir hemen bir e, arayüz tanıtımı yapalım arkadaşlar. Şimdi siz menüye attığınızda aslında baştan başlayalım ve daha iyi olacaktır. E, siz buraya import deyip dosyanızı çağırdığınızda arkadaşlar sağ kısımdaki menüden aslında modeldeki malzemeleri görebiliyorsunuz. Yani şuraya tıkladığınızda, şu üçgene bastığınızda buradaki hangi malzeme buraya aitse bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela şuradan bakalım. Şu alttaki kaplama stone yazan kısım. Bunları buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Statik kısmında ise burada kaç F P S verdiğini ve kaç poligon olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. En son işte kaplamaların kapladığı alan ve obje sayısı burada belirli. Burası biraz istatik kısmı. Bu da model kısmı. Buradan da istediğiniz şeye, modele anında ulaşabiliyorsunuz. İşte ışık olsun, karakterler olsun, objeler olsun anında hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tam ekran yapıyorsunuz. Yani tam ekran çalışmak için böyle buna bastığınızda tam ekran olarak çalışıyor arkadaşlar. Şurada bir ve dört arası bir, iki, üç, dört klavyeden bastığınızda hızlı gitmesi, Q ile E arasında yukarı aşağı, A, S, D arasında da aynı oyunlarda olduğu gibi dönme işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde dönüyorsunuz. Shift ile orbite bastığında şöyle dönüyor. Görüyorsunuz gibi sağa sola bakmak için. Pan'la da yine bu, bu şekilde hızlı bir şekilde kaydırabiliyorsunuz. Evet. Şimdi tekrar biz e, kaplamalarımızla devam edelim arkadaşlar. Materyal kısmından şuradan asfalt e, stone kısmına geldiğinizde arkadaşlar şurada çeşitli modeller var. Aynı zamanda şu da var. Mesela şöyle gelelim. Benim daha önce indirdiğim şu Megascan kütüphanesinde şu kalp işaretine bastığınızda ben daha önce indirdim burada. Buradan girip edinebiliyorsunuz. Burada mesela işte atıyorum dış mekan için hangi H D R kullanacaksınız? Ben daha önce kullandıklarım burada işaretli gördüğünüz gibi mesela. Mesela şunu alıp şuraya bıraktığınızda arkadaşlar içeri sürüklediğinizde bu buraya yüklenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Yüklendiği anda ne oluyor? Buranın ambiyansı direkt ortamı kaplamış oluyor gördüğünüz gibi. Güzel bir ambiyans da oluşturdu. Şuradaki kısım buton bizim e, Ray Tracing, Path Tracing dediğimiz olay. Yani render işlemini yaptığı olay. Bakın arkadaşlar basıyorum ve render işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi. Buraya daha sonra geleceğiz. Çünkü bunu yapması e, render işlemi bitirmesi anlamına geliyor ama tabii şu an hava kararmış şekilde ve ayarları yapmadık. O yüzden bu kısma geleceğiz. Bunu kapattım arkadaşlar. Şimdi hemen alt kısma geldiğimizde şuraya geleyim. Ana sayfaya tekrar şuna basayım. Şuradan şuraya basalım tekrar. Aşağı geldiğimizde burada benim daha önce indirmiş olduğum kaplamalar burada görünüyor. Gördüğünüz gibi. Buradan mesela şu American Road dediği kırık ve parçalı mesela. Onu kullanalım bakalım nasıl bir etki bırakacak burada. Şöyle bırakıp bunun üzerine bıraktım. Ee, tabi bıraktığımda ne oluyor? Tabi çizgili olduğu için bizim kaplamamız e, Buraya tam oturmayacaktır. Çünkü yol e, ebadında olduğu için burada biraz problem oluşturabilir. Onu şöyle yapalım. Daha böyle düz bir kaplama çeşidiyle gidelim arkadaşlar. Daha böyle toprak kısmı bir şey varsa onunla gidelim. Bakalım neler var burada. Ee, kirli yol demiş. Bakalım nasıl bir görünecek görüntüsü. Sanırım biraz daha toprak arazi için geçerli bir şey bu. Bizim buraya uymayacaktır. Evet, toprak ve çamurlu arazi için geçerli. Şimdi buradan, şimdi bulamadığınız kaplama varsa eğer tekrar buraya gidiyorsunuz Megascan kütüphanesine. Buradan e, Surface kısmından arkadaşlar işte road yazarsak eğer buraya çıkan kaplamaları burada kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi concrete road demiş mesela. Bunu kalp işaretine basıyorsunuz. Ee, daha önce tabii ben bunu indirmişim. Şöyle bakalım, buraya atalım. Beton yüzey. Bakalım gravel diyor. Onu da işaretleyelim. Olmazsa rock asfalt diyor. Onu da alalım. Şunları tekrar teker teker burada deneyebiliriz arkadaşlar. Kalp işaretine basmam sebebi şu. Şuradan kalp işaretine bastığımda tekrar hepsi gelir. Çünkü çok fazla kaplama olduğu için tekrar yukarı aşağı burada kaybolabilirsiniz. O yüzden e, kalp işareti faydalı. Hem basıp hem de e, kalp işaretine basıyorum ki indirip e, daha sonra aramayayım diye arkadaşlar. Şu da olabilir. Bakın güzel bir asfalt. Şurada bir şey daha gördüm. Asfalt silit, şilit demiş. Bakalım nasıl bir şey. Deneyelim bakalım nasıl görünecek. Tabi bunun yönlerini ve açısını buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Yok, bu güzel değil. Şuradan kalp işaretine basalım. İndirdiklerimize bakalım, deneyelim. Şimdi gravel demiş. Ona bakalım bir. Evet, bu güzel. Gayet güzel. Bizim işimizi görür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem pütürlü bir as-, asfalt işimizi görecek türden. Şurada beton kısımlar var. Görüyorsunuz. Beton e, bölüm var. Concrete kısmından gidelim buraya. Mesela şuradan tekrar başa geleyim. Concrete yazalım. Concrete diyelim arkadaşlar. Burada benim indirdiklerim var. Kalp işaretine basalım. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Görüyorsunuz hemen pat diye buraya geliyor. Ee, şunu deneyelim. Evet, biraz daha kirli bir kaplama olması e, biraz daha güzel görüneceği anlamına geliyor. Şurada görüyorsunuz tam oturdu ama şurada tam oturmadı. E, tabii onun için ayar yapabiliriz ama diğer kaplamaların ayarlarını bozabiliriz. Mesela şuradan Access kısmından şu yerini bir ayarlayalım bakalım ne olacak. Şuraya şöyle yapalım. Diğer yerlerin biraz bozdu gibi şurayı. Fena değil. Şu an için biraz daha kirli bir kaplama şeklinde duruyor. Sanki biraz daha akmış gibi arkadaşlar. Şu bakalım. Şöyle stretch yapalım veya biraz da daraltalım bunu.
Şunlardan bakalım nasıl görünecek. Yok, bu olmaz. Şu idare eder. Yani bu ilk kullandığımız biraz daha bu road diyor ama evet, biraz daha farklı bir kaplama çeşidi oldu bu. Daha çok kirli bir kaplama oldu arkadaşlar. O yüzden bunu kullanalım, fark etmez. Daha sonra değiştirme şansına sahibiz. Şuradan brick yazalım. Şu kaplamayı değiştirmek için. Mesela burada işte indirmiş olduğumuz brick kaplaması. Kendi ayarları zaten üzerine geliyor arkadaşlar. Kendiniz bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Öyle güzel bir özelliği var. Bu da biliyorsunuz biraz daha eski bir e, olayı hatırlattı bize. Eski bir kaplama çeşidi bu. Bunun da scale değerini şöyle küçültelim. Şöyle yapalım. Aslında şu kaplamanın da biraz scale değerini küçültebiliriz. Şöyle yapalım. Şu ahşap kaplamada bir şey var. Ee, çok kötü duruyor. Wood diyelim bakalım. Bunlar tabii benim indirdiğim kaplama çeşitleri, indirmediklerimde bu şekilde aşağı doğru ok işareti duruyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde indirebilirsiniz. Bu kısımları üzerinde çok durmayacağım. Şunlar eski kaplama çeşitleri. Binamız biraz daha eskitme oldu aslında. Şunu da aslında kullanarak biraz daha eski tipte bir şey yapabiliriz. E, sistemi eski olarak e, yapabiliriz. E, biraz daha farklı bir görüntü almak için arkadaşlar. Şunu deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet. Şurada yönlerde bir şey var. Yönüne bakalım nasıl döndürebiliriz. Yukarıda olması gerekiyor bunun. Evet, şu şekilde gayet ideal. Şurada problem var ama buradaki yönü ayarlayamayız. Tabii biraz orası sıkıntılı Twinmotion'da. Onu her iki yönde ayarlamak zor. Sadece bakış yönünde bir ayar yaptım ben. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz daha scale'ini düzeltebiliriz aslında. Şöyle baktığımızda scale değerini. Evet, daha da küçültmüş oldum arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız olaylardan bir tanesi de şuradaki taş zemin. O taş zemini değiştirebiliriz. Buraya bir stone yazalım. Bakalım ne çıkacak. Mesela şöyle bir değer gördüğünüz gibi. Anında attığınız zaman oturuyor. Yani Twinmotion'un en güzel özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Ve bayağı iyi duruyor. Scale değeri biraz daha küçük olabilir.
Evet, bu şekilde bir işlem. İçeriye kendiniz malzeme koyabilirsiniz. Güzel kendi malzemeleri var. Şurada bir durum söz konusu. Burası ne olmuş böyle? Metal kısmı metalik görünmüyor. Metal kısmını yapalım isterseniz. Metal diyelim. Metal sheet demişiz. Stretch metal. Biraz daha böyle şey metal, yani çizgili metal, çizgili metal civarında. Şunlar da ışık olabilir arkadaşlar. Şu kısımlarda ışık olabilir. Şu kısmı, şu beyaz kısmı seçelim. Beyaz kısmı seçelim arkadaşlar. Glow diyelim şöyle. Evet. Şurada tabii çeşitli şeyler var. Kaplamalar var. Şöyle yapalım. Tekrar şunu alıp şuraya bırakalım arkadaşlar. Şunlara da hafiften yansıma verebiliriz. Aslında burada bir plaster dediğimiz o beton kaplama var ama aa, burada da şey olmuş. Şurada görüyorsunuz beyaz bir glow etkisi olmuş. Şu beyazla o beyazlar aynıymış meğerse. O yüzden onlara ışık veremeyeceğiz. Sadece şunlara bir kaplama atmamız yeterli. Şuradan plaster diyelim. Şu olabilir veya şu şunu kullanabiliriz. Tabii daha önce hazırlık yapmadığımız için biraz daha böyle ee, şey gidiyoruz arkadaşlar. Yani doğaçlama gidiyoruz. Siz kendiniz artık dediğim gibi dersin başında söylediğim gibi biraz daha böyle e, hazırlıklı gidebilirsiniz. Şimdi buraya yaptıktan sonra, bunları yaptıktan sonra etrafta bir ağaçlandırma çeşidi kullanacağız arkadaşlar. Ağaçlandırma için kendi kütüphanesindeki e, bitkilendirmeyi kullanabiliriz. Mesela şurada Vegetation kısmından, mesela tree kısmından e, buradan işte ağaçlar alıp bu şekilde kullanma şansına sahibiz. Tabii yansıma yapması açısından pencerenin önünde ağaç olması ideal. Yani burada tabii şu kısımlarda biraz daha şu açıdan bakacağımız için şu kısımda biraz daha farklı ağaçlar kullanabiliriz. Yani şu şekilde. E, tabii bunun şeyi de var. E, kendi boyama sistemi de var arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya geldiğimizde, şu kısma geldiğimizde e, Vegetation kısmından biz boyamak istediğimiz ağaçları buraya bir atıyoruz arkadaşlar. Şunları bir atalım buraya. Biraz daha böyle renklerin geçişlerini de iyi ayarlarsanız e, gerçekçi görüntü için ideal olacaktır arkadaşlar. E, çok da fazla karmaşaya gerek yok. Buradan mesela şu fırçayı aldığınızda şu şekilde bunu boyayarak devam ediyorsunuz. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Şuradaki density var, yoğunluk veya şuradaki açının şeyi var. Şunu biraz daha artırıp daha çok yere şu şekilde boyayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde boyuyor, görüyorsunuz.
Şuradan mesela şu ağacın yoğunluğunu buradan artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu ağacın yoğunluğunu e, içerisinde daha fazla yoğun olmak isterseniz çam ağacının daha da böyle yoğunlaştırabiliyorsunuz. Settings kısmından da bu ağacın da büyüklüğünü de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bazı ağaçlar büyük olsun diyorsanız yaş kısmından daha da büyük yapabilirsiniz bunu. Böyle bir özelliğe sahip bu. Mesela şuradan baktığımızda hafiften buranın böyle bir gölge yapması bizim işimize yarayacak. Çünkü e, üç D görselleştirmede gölgelerin olması, işte kirlerin olması bizim görselleştirmeyi e, cazip kılan yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar. E, tabii içerilerde de tabii şuradaki bitkilendirme kısımlarında da sizin uğraşmanız gerekecek. Burada işte bazı bitkilerin uyumları da söz konusu. Her bitki her ortamı olmuyor. E, o yüzden buradan bitkileri seçmeniz gerekiyor teker teker. Mesela şuradan mesela bitki aldığımızda şurada işte bir bitkilendirme yöntemi yapabilirsiniz. Şöyle küçük bitkilerden veya şu kısımdan, kar kısmından mesela araçların olduğu yerden şu garajın olduğu bir kısmı araç koyabilirsiniz. Şuradan bir araç koyalım şöyle. Neredeyse tam sığdı oraya. Işık kısmından içeriye ışık ekleyebilirsiniz ama şu an için şöyle bir durum var. Ee, benim e, tabii çalışma içerisinde malzeme olmadığı için içeri ekleyeceğim ışık biraz yapay durabilir. Ama yine biz içeriye ışık ekleyerek içerideki tonlamayı biraz daha değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani biraz da güzel görünmesi açısından şöyle yapalım. Buradaki width değerlerini mesela dörde dört yapalım ki dışarı taşımayı engelleyelim. Bu karenin oranı, yani kendi kullanmış olduğu karenin oranı arkadaşlar. Şu dörde dört yapalım. Şu şekilde dört yaptım. Enter'a bastım. Şu dört bin beş yüz K demiş. Hafiften biraz daha sarımtırak yaparsanız daha da güzel görünecektir. üç yüz liman değerinde üç yüz fazla. iki yüz yaptım ben. Şöyle en azından şurada bir ışık aydınlık kısım oluşabilir arkadaşlar. Aynı şeyi burada da kullanabiliriz. İçeride hafif ışıklar bizim için ideal olacaktır. Şöyle yapalım. Evet.
Bakalım bir render alalım nasıl görünüyor. Hafiften şöyle bir ufak bir render alırsak nasıl görünüyor onu bakalım bir. Şimdi şöyle baktığımızda şuradan bir render alalım. Tabii bu render esnasında şu kısım e, high'ta çok hızlı render, yavaş render alıyor. Low'da hızlı render alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir render alıyor. Ama tabii bizim şöyle bir durumumuz var. Dış mekandaki hem H D R'ın kısıtlı olması hem exposure'ın düşük olması bizim sahnemizin karanlık olmasına sebep veriyor arkadaşlar. O yüzden biz bir tane şuradan imaj kısmından bir tane fotoğraf çeker gibi buradan bir fotoğraf ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz render'ımı aldı bıraktı tekrar. Şimdi more kısmına gelip lighting kısmından exposure'ımı veya sky dome kısmındaki kısmı ayarlayabilirim. Veya güneş kısmında ayar yapabilirim. Mesela güneş kısmını bir yapıp enter'a bastığımda biraz daha ortam aydınlandı görüyorsunuz. beş yaptığımda ortam biraz daha aydınlandığını görebiliriz bu şekilde. Şimdi exposure değeriyle de ben ortamı aslında biraz daha aydınlatabilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve more kısmından buradan H D R'ın kısmını da artırarak on yaptım mesela. Bu şekilde bir aydınlatma değeri oluşturabilirim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında biraz daha sizin bu, e, hem H D R'ı hem de, e, programı kullanma, içerideki yani malzeme içerisindeki, program içerisindeki malzemeleri, e, özellikleri kullanma becerinizle ilgili. O yüzden program içerisinde ufak ufak böyle yapılarla, binalarla test yapmanız gerekiyor. Test yaptığınız sürece etkili bir görüntüyle karşı karşıya kalırsınız. Mesela tam güneşi arka tarafa aldım ben. Önden vuran bir şekilde, e, yaptım burayı. Buraya mesela siz buraya yapraklar, işte atıyorum, e, farklı etkiler bırakarak yürüyen insanlar, işte etkileşimi artırıcı etkiler bırakarak, e, daha güzel görüntüler alabilirsiniz. Tabii low'da bir render aldık biz. Mesela, e, şöyle bir durum var. Arka planı mesela kaldırmak istediğinizde mesela diyelim ki arka planı hoşunuza gitmedi. İmaj kısmına geldiniz. More kısmından işte şuradan location kısmından background'dan şu kısmı, e, işte isterseniz dağlık, isterseniz şehir silüeti, isterseniz de tepe, isterseniz de none deyip kapatabilirsiniz. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Veya işte city görünümünde bunu bırakabiliyorsunuz bu şekilde bir işlem. Aynı zamanda şöyle bir durum söz konusu. Ee, burada işte şuraya geldiğinizde, yani hava durumu kısmına geldiğinizde hemen anında mesela şuraya çekmiş olduğunuz kısımla birlikte hemen kışlık bir görüntüyle karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi içerideki ışıkların biraz patlama yaptığını gördünüz. Ee, şuradan hemen gidiyorsunuz lighting kısmına. Şuradan lighting area light'larım vardı. Mesela bu birincisi, ikincisi. Birincisini seçiyorum. Ee, iki yüz lümen vermişim ben buna. elli yazacağım. elli lümen yapacağım. Bunu da elli lümen yapalım. Çünkü fazla gelmiş arkadaşlar. Tekrar render butonuna bastığımda Görüyorsunuz bu şekilde hemen kısa zamanda hızlı bir şekilde e, farklı yağış etkilerini alabiliyoruz arkadaşlar. Veya tekrar gittiğimizde imaj kısmına gidip more kısmına geldiğimde, imaj kısmından more kısmına geldiğimde, tekrar geldiğimde mesela bunu işte yağmurlu yapacağım mesela diyelim, mesela hava kapalı bir şekilde. Görüyorsunuz hemen anında kaplamalar üzerinde o etki de hemen geliyor arkadaşlar. Yani yağmurlu bir etki, yağmurdan sonraki bir etki, kapalı hava etkisi anında kapa-, kaplamalar üzerinde kendi etkisini gösteriyor. Şimdi ben bu model üzerinde size e, ufak tefek bazı şeyleri gösterdim arkadaşlar. Model üzerinde siz de kendi model üzerinde daha detaylı işlemler yaparak bunu geliştirebilirsiniz. Twinmotion'un çok güzel özelliklerinden bir tanesi de mesela şu. Bakın arkadaşlar. Grow kısmında. Görüyor musunuz? Anında hemen ben bunu e, bütün ağaçları büyütebiliyorum arkadaşlar. Yani sahnedeki bütün ağaçlara müdahale edebiliyorum bu şekilde. Yani devasa bir şekilde bunları büyütmüş oldum. Yani bu biraz size kalıyor e, ayar yapmak. Anında mesela şuradaki kısmı işte kar yaptım. İşte kapalı hava yaptım mesela. Şunları isterseniz iyice ufaltabilirsiniz. Daha etrafın daha açık olduğu bir e, durumla birlikte yapabilirsiniz. Yani bu artık size kalan bir durum. E, ve aynı zamanda şuradaki kısımdan mesela şimdi biraz ışık fazla geliyor. Öyle bir e, konumda ışığı biraz kısmamız gerekiyor. Biraz etraf beyaz kar olduğu için. Lighting kısmından exposure'ı mesela şöyle düşürelim biraz daha. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, yedi bin üç yüz K değerini biraz daha mavimsi bir kısma çekebilirsiniz. altı bin beş yüz K gibi bir değere çekebilirsiniz. E, sun değeri sıfır olabilir aslında. Çünkü hava kapalı ve kış ayı, güneşi çok fazla kullanmayız belki burada. E, buradaki intensity değeri de on değerinde. Mesela buradan e, high yazan kısımda bir filan, filan render alalım. E, filan render'ı görüyorsunuz hızlı bir şekilde alıyor. E, yaklaşık kaç saniye olsun? on yirmi saniye bir sürede render alıyor gördüğünüz gibi. Ekran kartını kullanıyor ve gördüğünüz gibi netlik daha da fazla arttı arkadaşlar. Daha fazla netlikle karşı karşıyayız. E, güzel bir değerde, on senelik değerde böyle bir durum oluşturdu görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl çıktı alabiliriz? Mesela böyle bir çalışmayı çıktı almak istiyorum ben. Şimdi export kısmına geldiğimde imaj kısmı empty diyor. Yani boş. Buradan imajı seçtim arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şöyle bir şey var. Kamera kısmına geldiğimizde, imaj kısmına geldiğimizde more yazan kısımdan format kısmını belirleyelim. Full H D diyor. Yani bin seksen p. Ben diyorum ki dört K al bunu. Ben dört K istiyorum bunu. dört K al diyorum. dört K işaretledim. Çıktı alma kısmına geldim. İmaj kısmından imajım işaretli. Start export dediğimde bu imajı artık kendisi start Yani inpaint diyor. Şunu tekrar seçeyim arkadaşlar. Start diyorum. Masa üstünü seçtim arkadaşlar. dört K oranında tekrar bunu render alarak, bakın şurada render alarak bunu tekrar dışarı çıkartıyor. Dışarı çıkartma süresi modelin kapasitesine ve doluluk oranına göre değişiyor. Yani bir iki dakika, üç dakika, dört dakika, beş dakika diye sürüyor. Bazı kaplamalarda hata olduğu zaman e, render süresi de uzayabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, onun dışında çok kısa bir sürede render'ı dışarı çıkartıyor. Bazı kaplamalarda hatalar olabilir. E, SketchUp kısmında çalışırken düzgün çalışın. Grup, komponent ve kaplamalarınızı düzgün bir şekilde atarak çalışın. E, temiz bir şekilde atarak çalışın. Onunla ilgili YouTube adresimizde temiz çalışma teknikleri kısmında düzenli çalışma kısımları, videoları var. Onları izlerseniz e, ne kadar temiz ve düzenli çalışacağınızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Lumion olsun, Twinmotion olsun, D beş olsun, Enscape olsun düzenli çalışma stilini gerektiren bir e, kısımla çalışır. Yani temiz çalışmanız gerekiyor. Temiz çalıştığınız zaman bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Güzel bir işlem, güzel bir sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden temiz çalışma prensipleri önemli. Burada bakalım kaç dakikalık bir sürede bunu çıkartacak. Ben kayıt, ders kaydını durdurayım. Render sonrasında tekrar beraber olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir render aldık. Render'ımızı diğer derslerimizde Photoshop kısmında, Photoshop Post Production kısmında işleyerek daha güzel tonlama elde edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı tavsiye edin. Tavsiye usulü biliyorsunuz en iyi reklam biçimidir. Tavsiye ederseniz bizim için, bizim yaptığımız emeğin daha fazla kişiye, daha fazla arkadaşımıza ulaşması için e, uygun bir ortam oluşmuş olur. Çünkü verdiğimiz emeğin e, zayi olmaması açısından, yani gerçekten ihtiyacı olan insanlara, öğrenmek isteyen insanlara ulaşması açısından bizim de burada oturduğumuz, görüyorsunuz otuz dakikalık, yirmi altı dakikalık bir zaman oluşmuş. O zaman içerisinde, çerçevesinde e, emeğin yeterli yerlere, e, ulaşması gereken yerlere ulaşması için e, sizin de tavsiyeleriniz ve beğenileriniz, önerileriniz önemli arkadaşlar. Böyle bir ders çektim. Dersin başında söylediğim gibi ders çekimleri sırasında bakın bu ders bile yirmi altı yirmi yedi dakika sürmüş. Eksiklerimiz olabilir, atladığımız kısımlar olabilir, yüzeysel anlatımlar olabilir. Bunlar normaldir. Çünkü ders sırasında çok fazla detaya inildiği zaman kullanıcı bunu çok fazla izlemiyor. Seri seri ders yapmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir şeyi ben sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görselleştirme Twinmotion'da yapılabiliyor. Bundan sonraki derslerimizde D beş ve farklı render motorlarını kullanarak bu şekilde görselleştirme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz görüntüyü de Photoshop kısmında biraz daha post production'da yaparak diğer derste göreceğiz arkadaşlar. E, Photoshop bu işin biraz yüzde yirmi yüzde otuzluk kısmını oluşturuyor. O yüzden diğer dersimizde daha kontrastlı, daha bol e, tonlamalı bir kısım göreceğiz arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.